Bir rendelenmiş bir soğan, bir baş. İki tane domates, rendelenmiş domates. Bunları birbirinin içinde şimdi harman yapacağım. Karıştırıp karıştıran ki karıştırdım. Ondan sonra fasulyelerimizi diziyoruz. Fasulyelerimizi diziyoruz. Fasulyeyi diz, dizildi fasulyemiz. Ondan sonra fasulyeyi dizdik. Fasulyelerimizi diziyoruz güzelce. Fasulyelerimizi böyle güzelce dizdik. Dizme işi bitti. Ondan sonra bir bardak zeytinyağı, yedi tane şeker, bir kaşık tuz, iki tatlı kaşığı tuz, üç bardak suyumuzu koyuyoruz. Ondan sonra ocağa hazır. Bu kadar. E, bugünkü yaptığımız zeytinyağlı fasulye.
Evet Remzi abi, bu e, ocağa koyduktan sonra kaç dakika?
kırk beş dakika.
kırk beş dakika pişecek.
kırk beş dakikadan sonra soğumaya alıyoruz. Bu kadar.
Zeytinyağlı taze fasulye.
Evet. Meşhur yemek.
Ellerinize sağlık.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.